Ben tanıyabilir miyim sizleri?
Evet, çok iyi olur başkanım bize. Siz buyurun.
Belediye Başkanı Aynur Aktaş kursu ziyaret ederek kursiyerlere başarılar diledi. Ziyaret sonrası Belediye Başkanı Aynur Aktaş konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Özellikli olmak lazım, farklı olmak lazım. Hangi işi yapıyorsanız yapın, ayrıcalıklı olmak lazım. Hamdolsun devletimizin bugün e, böyle özellikli iş yapmak isteyenlerle alakalı, işte bu tip eğitim süreçleriyle beraber KOSGEB'in e, onay kurulundan geçen projeler için geri ödemesi işletme kuruluşuna iki bin liraya kadar, kuruluş dönemi makine tesisat ve ofis donanımına on sekiz bin liraya kadar, işletme giderlerine otuz bin liraya kadar hibe verilebiliyor. Ayrıca destek ve geri ödemeli sabit yatırım desteği için de yüz bin liraya kadar kredi desteği sağlanıyor arkadaşlar. Bu işler bir heyecanla başlıyor ama bu yüz bin lira kredi sıfır faizli ve iki yıl geri ödemesi olarak kullanılabilmekte. Ayrıca ancak yalnızca makine alımlarında kullanılabilmekte. Arkadaşlar biz de İNESMEK ve KOSGEB işbirliği içerisinde dönem dönem bu tip kurslarla e, şehirde sizler gibi e, bu işe ilgi duyan kardeşlerimizin projelerini e, şehirle buluşturmaya çalışıyoruz. Bir kere yaşadığınız şehre güvenin, onu söyleyeyim. Yani çok şeyler söylüyor. Herkes farklı bir şehre özenir. Şunu da unutmayın, Türkiye'de hemen hemen yaşayan birçok kişi de İnegöl'e özeniyor. Bu işler böyledir yani. Ah bir İnegöl gibi bir yerde yaşasam. O yüzden zaten İnegöl çok göç alıyor. Her sene yedi bin beş yüz sekiz bin civarında İnegöl'ün nüfusu artıyor. Bir kere yaşadığınız şehre güvenin. Ee, kesinlikle kardeşim gel gel.
Siz bölmeyin diye başkanıma kesiyorduk ama.
Gel. Evet. Seni de konuşmanın bitiminde tanırız. Herhalde sen, sen yoktun o esnada. Şimdi e, ama dediğim gibi lütfen eğitim düzeyiniz ne olursa olsun, elinizdeki iş ne olursa olsun, herkesin yaptığını yapmak iş değil arkadaşlar. Mesele farklı bir şeyler ortaya koyabilmek. Yani adam kafeterya açıyor, öyle bir içecek yakalıyor ki, bir kahve türü yakalıyor. Adam oradan işi götürüyor, yol geçen hanına dönüyor orası. Kervan, yani millet böyle e, öbek öbek tabir yerindeyse millet kuyrukta o kahveden içmek için orada bekliyor.